Merhabalar ben Kaan.
Merhabalar ben Melih.
Bir Temu videosuyla daha karşınızdayız. Bu sefer hepsi elektronik galiba. Yani çoğu elektronik denebilir. İlk önce fanımız var. Daha önceki videolarımızda tanıtmıştık laciverti. Onun bir de beyazını aldık. İkisinin de burada ekranı var. 5 ayarda çalışıyor. Kaçıncı ayarda çalıştığını bir de şarjını gösteriyor. Type-C kabloyla şarj oluyor. Ben bir deneyeceğim şimdi bunu. Sen de ondan istersen.
Şöyle şarjını gösteriyor burada.
F2 mi diyor?
Gösterdi mi? Evet, 71.
71. Vallahi gayet güzel.
Kaç TL?
240.
240 TL.
Sonralıkla bu benim çok ilgimi çekti. Hassas tartı şununla açılıyor.
Şunla derken göster bak. Şu tuşla iki tane tuş var. Şu tuşla.
Vallahi şimdi eksi mi gösteriyor? 0.
0 gram. Dur.
0 gösterdi. Şimdi 1 liranın gramını ölçeceğiz. 8.15 gram. Şimdi biz o kumbaranın kilosunu ölçerek içinde kaç lira olduğumuzu hesaplayabiliriz bunun <laughs> sayesinde.
Bir de buna bakalım. Çok güzelmiş.
Ne kadar?
Tartı.
60 lira.
70.
115 lira.
Ben kazandım. <laughs>
Keşke 100 lira deseydim.
Vergisiz 110 değil mi?
Evet.
Ha, şunları alayım.
Bu üçü dönüştürücü.
Şöyle açayım. Sen de aç birini.
Tamam, ben de kabloyu açayım. Bu hem Type-C olabiliyor hem de böyle küçük uçlu olabiliyor.
Type A mı deniyor artık?
Kablo. Ona ne dendiğini bilmiyorum.
F mi <laughs> deniyor?
Mikro USB.
Mikro, bunun adı mı yoksa şey şunun mu?
He, o küçüğün adı.
Mikro USB deniyormuş.
Aynen. Sanki mikro USB gibiydi.
Ha.
Bu da dönüştürücü böyle. Şey, bunu böyle takıyorsunuz.
Bu da şey,
Tabii takmayacağım. <laughs>
flashlar bu videoda. Dur bir flash'ı göster. Flash'la göstereyim onu ben. Böyle gitar flash'ımız var. 128 GB. Baba bu gitar flash ne kadar? Esnek bir de böyle.
Gitarlı flash 174 lira.
Bu vergisiz 174 lira.
Kaç GB söyledin mi?
128.
Heh.
Ben önce bunu tanıttım dönüştürücüden önce. Çünkü bu da bu flash lazım çünkü. Bu böyle flashların tek uçlu telefona bağlanmasını sağlıyor Type-C telefonla. Type-C kabloyla şarj olan telefonlara.
Evet, o dönüştürücü şey değil mi? Type-C'yi normal USB'ye dönüştürüyor.
Hı hı.
Bu da böyle, bu mesela bu uçlu bir şey var. Bunu buraya takmak için şöyle.
Şöyle. Mesela bunu Xiaomi'lere takabilirsiniz şimdi.
Tabii takmayacağım. <laughs>
Ya da normal bunu böyle takıyorsunuz. Kablo takıyorsunuz mesela. Böyle büyük uçlu oluyor. Flash ucu.
Onun ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok.
Bir şeye yarıyor. Bu ne kadar?
Kaç lira bunlar?
Dönüştürücüler mi?
Hı hı.
Dörtlü dönüştürücü.
Dörtlü olan
Aa, bu da şey içinmiş. Flash takılıyor karkar. Baksana. Yeni fark ettim.
dörtlü olan 50 lira.
50 lira.
Bak bunu buraya takıyorsun.
Kablolu olan 34 lira.
Bunu daha tanıtmadık.
Bu 34.
Evet.
Bak karkar. Bunu buraya takıyorsun. Sonra ya Type-C ya da micro USB ile
Bir tane daha var. Böyle.
dönüştürücü.
Bak dönüş.
Bu da bunun gibi yine ama o.
O da 106 lira o şu büyük olan.
Bu iki uçtan var. Bir de şey yok. HDMI var. Type-C var. Bir de şu flash için takma ucu var.
USB.
USB. Peki bu şey mi bağlanıyor?
Evet, ucu Type-C miydi onun?
Evet, yine Type-C. İyi de HDMI ne işe yarar?
Ama burada Type-C varken burada Type-C ne ara var?
Şu HDMI değil mi baba?
Tamam işte Type-C taktın. Hem flash takacaksın hem şey takacaksın. Type-C tekrardan.
Hı?
Şey için düşün, tablet için düşün
Bak Karkar, iki tane flash takacaksın.
Güzelmiş, onu bana versene.
Bak iki tane flash takacaksın. Bunu buraya takarsın. Buraya bir flash, buraya da bir flash.
gibi.
Çok saçma olur
Ya,
Şurası ne?
tabii.
ya da HDMI takmak zorunda kaldın.
Telefona niye HDMI takacaksın?
Telefona değil şeye, tablete taktın.
Ha buna şimdi HDMI takınca telefonun ekranı
Baba,
Ha,
televizyona yansıtır mı?
o zaman
Vay.
galiba.
PS'nin şeyini HDMI'ni buna takıp oradan tablete taksak sonra PS'yi tabletten oynayabilir miyiz?
Deneyelim mi?
Olabilir.
Deneyelim, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Ha, o da
Kaç lira bu?
Bu 106 lira, vay.
106 lira.
106 lira.
2 metre uzunluğundaki kırmızı ucu yılanlı, ucu takınca renk değiştiren kablo.
Yılan deme ya, ejderha.
Yılan değil mi?
<laughs> Ejderha.
Ejderha.
Aa, ejderhaymış. Ben bunu yılan sanmıştım.
Böyle 2 metre durup göster. Uzat uzat.
Bunu takabileceğimiz bir yer var mı?
Diğer ucu neyle?
Diğer ucu yine aynı. Bu ucunda da ateş varmış ha. Şurada üçlümüz vardı.
Yok, kaç saattir oraya atıyorum ki hepsini.
Ben bunun ucundaki şeyi göstereceğim, ışığını. Bunu böyle takınca burada gözlerinden ışık yanıyor.
Gözükme.
Ha. 2 metre uzunluğunda rahat yetişir. Bir de ucu da şey ışıklı. O da görebilelim diye babam galiba. Ucunun yerine. Değil mi?
Bakayım, ben de merak ettim.
Bence güzel gözüksün diye.
Bakayım.
Bilmiyorum ama gayet işe yarıyor. Bir de buraları böyle şey düz kablo olsaymış.
Oo.
Bence kırmızı yerine başka bir renk olabilirmiş. Daha iyi olurmuş.
Vardı başka rengi de aynı.
Ha.
Ya ucuz diye bunu aldım. Ya da diğer renklerden daha çok sevmiş olabilirim.
Anladım. Bu da vergiyle 200'e geliyor. Bu öbür aldığımız gözlüklerden ikisinin fiyatından, ikisinin fiyatı kadar bir tane ve öbürü hepimizin daha çok hoşuna gitti.
Daha kötü.
Çünkü bunu takınca kocaman oluyor hepimize.
Evet, bu da Bluetooth'lu değil mi?
Evet.
Üstelik burası Type-C de değil.
Type-C değil mi?
Değil mi Type-C?
Type-C değil babam cidden. Bu güzel karaltıyor ama ya. Babam.
Benimki de o kadar karaltıyordur. Versene.
Bu şey ama kulak kemiklerine veriyor.
Evet.
Kıkırdak mı deniyor ona?
Kulak kemiklerinin üstünden veriyor sesi.
Kemik mi? Kıkırdak mı? Kemik değil mi ora? Karkar çok büyük oldu o sana. <laughs> İyi ki sana bunu almamışız. <laughs>
Evet, bu da Bluetooth'luydu. Müzik dinleyebiliyorduk değil mi?
Evet.
Ben sevmedim.
Evet ama bunun düğmesi yok.
290 liraymış.
Parmak izi gibi bir yer var. Böyle parmak deyince oraya açılıyor.
Dokunmatik.
Evet.
Kaç lira?
Aynı zamanda kılıfı da bezi de yok galiba.
Evet. O yüzden bir de daha pahalı.
Kutulu. Üstelik kutulu.
Çok acayip. Kutu. Öbürünün kılıfı, bezi, her şeyi vardı. <laughs> Ben şunu göstereyim. Off, auto. Auto yapınca ne oluyor?
Sürekli açık. Ha, auto yapınca sensörlü.
Böyle yapınca hareket sensörü var. Ama aydınlıkta açılmıyor. Böyle bir karartırsam açılır galiba. Ama hareket etmem lazım. Olmuyor. Bu gece işe yarayan bir şey. <laughs>
Ay bir şey düşürdüm.
Evet, çok güzel değil mi o?
Evet.
Gece kalktığınızda bir
Ben bunu tam açık şekilde göstereyim.
Bu ne işe yarıyor?
anda yanıyor. Mıknatıs.
Vallahi gayet aydınlatıyor. Hepimizin çok hoşuna gitti denebilir.
Ha, o tekli olan
Bu.
90 lira.
O. Bu 90 lira. Peki 3 dörtlü mü bu?
Üçlü olan, o üçlü olan Type-C'li bir de.
Bu üçlü mü dörtlü mü?
O 202 lira. İkisi de sensörlü yine.
Vallahi gayet güzel. Böyle gece kalktığınızda ışık bulmanıza gerek yok. Direkt düz yürüyün, açılıyor.
Üstelik ücretsiz kablosu da var. <laughs>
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 Evet, üçlü olan 202 lira, tekli olan 90 lira.
Bu 202, bu 90.
Evet.
Yani bu 150 gibi bir şey.
Kapandı mı şimdi? Evet.
Bu da çok pahalı. Vergiyle.
Evet.
<laughs>
120 lira ekle 200'e. 320 lira.
Sonra böyle ışığımız var. Yine renk değiştiren ışık ama bunun kumandası yok. Telefona bunun uygulamasını yüklüyorsunuz. O uygulamayla ışığın rengini değiştirebiliyorsunuz. Ne kadar?
Ver be.
82.
Bunun üstünde durulacak <laughs> pek bir şey yok denebilir.
Evet.
Bu da telefona yapıştırılıyor. Sinyal arttırıcı.
Vallahi hepimizin telefonunda var. Gayet güzel arttırıyor sinyali. Hepimizin çok hoşuna gitti.
Evet, bizim burada telefon çok çekmiyor değil mi? O yüzden denemek için aldık.
Mesela benim internet hep kopuyor.
Az biraz işe yarıyor yine.
Telefon mavi mi?
Telefonun üstünde.
Yani. Mavi değil, lacivert. Ve bu ne? Şarj aleti galiba. Evet. 40 voltluk 40 voltluk şarj aleti.
Tabletim.
Watt. Tamam. Hem USB takabiliyorsunuz hem de Type-C Type-C. Mesela bizim Samsung Tab A9 Plus'ın iki tarafı da Type-C olması lazım.
Çok saçma bir şey.
Yani onunla gelen kablo iki tarafta Type-C'li. Onun için böyle alan yapmışlar.
Bu kaç metre ya?
2 metre.
Oo.
Her kabloda 2 metre ya Temu'daki.
Ne güzel. Biz 2 metre alıyoruz.
Ben 2 metrelikleri seçiyorum oğlum.
<laughs> Anladım.
1 metreden kısa oluyor diye.
Karkar çünkü 2 metre bizim için bak gayet güzel. İki ucu da Type-C mesela buna gelen kablonun. Bir tanesiyle takarsanız 40 watt, iki ile takarsanız 20'şer watt. Vallahi gayet güzel. Bu ne kadar?
Şöyle şuraya koyayım da. Son bir şey kalmış.
Evet.
195 lira.
195.
Bitti mi?
Son.
Son bir şey kaldı.
O ne?
Bilmiyorum.
Piyanolu flash galiba. Bir tek onu açmadık çünkü.
Ha, o evet.
Bu da 128 GB.
Bu da 128 GB'lık piyano flash.
O da 128'di değil mi?
Bir de arkası da var.
Şurada kapak kaybolmasın diye şuraya bir tane şey koymuşlar. Dur bir dakika, kapağı açayım.
Flash'ın arkasına takılamayacağı için öyle yer yapmışlar. Gitarlının orada öyle yeri yok, değil mi? Yani şuraya takılmaz. Takılmıyormuş. Ben o kapağı videodan sonra <laughs> alırım.
Kapak kayboldu. Şöyle.
Vallahi gayet iyi düşünmüşler bence kapak yerini.
O da 157 liraymış. Gitarlı olan 174'e almışız.
Oo, bu daha pahalı yani.
Bu biraz daha uygunmuş, evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
No, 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 no.